Kafiye, Kafiye burada mısın?
Ay Zeynep kör müsün? Kafiye yanında oturuyor ya yahu.
Yok yok, o kafiye değil. Ben Sabriye.
Ben demin Kafiye'yi gördüm. Baktım banyoda oturmuş öyle yemek bekliyordu.
Sen de ona oranın banyo olduğunu söylemedin öyle mi?
Bana ne Zeynep?
İsmail abi, hep böyle karanlıkta mı yiyeceğiz?
Ha.
Vallahi bir gören olsa rezil oluruz.
Ne rezil olacağız işte canım, karanlıktayız, var mı ötesi?
Yok yok ya şey sözü bakkal dükkanı değil mi ya? Gidin birkaç tane mum alın gelin yakın sonra da Allah Allah.
İsmail abi, bu manyak cadı karılar adamı kaçırdılar ya. Vallahi memnun artık parasıyla bile değil mum, kibrit çöpü vermez.
Heh, zaten Memnun bugüne kadar bana parası hiçbir şey vermedi ki.
Vallahi Memnun'u kaçıran ben değilim, bu ikisi terbiyesiz şeyler.
Ay, ay neredesiniz be? Hayır, neredesiniz? Yarım saattir yemekte sizi bekleyip duruyorum. Ne yapıyorsunuz böyle burada banyoda?
Bugün bir değişiklik yapalım dedik, banyoda yiyoruz yemeğimizi.
Gel Kafiyeciğim gel, burada yemek yiyoruz.
Ne yani, bundan sonra biz hep banyoda mı yiyeceğiz yemekleri?
Boş ver Kafiyeciğim, sen bunları düşünerek kafanı zorlama, gel otur yemeğini ye işte.
Zeynep, benim tabağımdaki yemek yok.
Efendim canım.
Nerede benim yemeğim?
Şimdi koydum İsmail.
Ben salak mıyım? Yemeğimin önündeki yemeği görmeyecek miyim ben?
Tamam, tamam İsmail, bağırma tamam.
Aa.
Al.
Kafiye, sen yokken Sabriye senin için dedi ki Memnun bu kadın yüzünden kaçtı.
Aa, asıl kendi suçu, kendi kaçırttı memnunumu.
Terbiye, lütfen şu ayaklarını çeker mi? Rahat yemek yiyemiyor.
Ben senin karşında oturmuyorum ki Sabriye.
Kafiye, yoksa sen mi yapıyorsun bunu?
Ha. Neyi ben mi yapıyorum?
Ayağıma basıyorsun.
Ha, sen kimsin ki?
Ben Sabriye'yim.
Yok, ben İsmail abinin ayağına basıyorum.
Yok yok ya, benim ayağıma basan yok.
Şşş, kesin tartışmayı be. Zaten kimse kimseyi görmüyor. Doğru dürüst oturun yemeğinizi yiyin şurada.
Ha? Zeynep, ayol benim tabağımda gene yemek yok.
Ne? Aa, şimdi koymuştum ama İsmail. Kim aldıysa versin İsmail'in yemeğini.
Aha, aha, bu terbiye almıştır, terbiye. Terbiye almıştır bunu.
Ne yani, sen bana şimdi hırsız mı demek istiyorsun Sabriye?
Ha, niye sana hırsız diyeyim ben?
İsmail abi, bak artık bir gün bile dayanamayacağım bu elektriksizliğe.
Ha.
Bir an önce şu faturayı öde, açtır elektrikleri, yeter.
Hayır efendim, ödemiyorum efendim. Elektrikçinin parasını ben ödemeyeceğim efendim. Allah Allah. Gidin ödeyin, ne haliniz varsa görün. Üstelik ben bu karanlıktan da çok memnunum, tamam mı? Zeynep, ya bir şey söyleyeceğim ama kızma sakın.
Canım. Ne?
Ya benim tabağımda gene yemek yok.
Aa, abarttın ama İsmail.
Neden?
Gene mi?
Ne yok işte, görmüyor musun?
Oo.
Kim almıştı benim yemeği?
Terbiye almıştır, terbiye.
Terbiye! Sen mi aldın benim yemeğimi?
Aha işte o almış, bak sesi çıkmıyor.
Bence terbiye olsaydı çoktan verirdi cevabını.
Ya.
Terbiye neredesin? Benim ya... Aa! Terbiye yanımda yok. Ben bir saattir boş koltukla mı konuşuyorum burada?
Yok yok, daha biraz önce buradaydı. Demek ki yeni kalktı o.
Ha, bu cadaloz karı nereye? Muhakkak bir şeyler çeviriyor, bir işler çeviriyor. Yoksa niye kaybolsun birdenbire?
Zeynep benim yemeğim gene yok.
Ulan kıpraşmasanız ulan ibibikler. Oku kafanıza yiyeceksiniz vallahi.
Ya abi ya, gazeteye bir ilan versek de şu dartı tutmak için de iki kişi bulsak ya.
Evet abi.
Efendim?
Ulan konuşacağınıza o kadar hareket etsenize lan.
Abi o kaçacağını fark etmedik vallahi ya.
Sanıyorum kapının çalındığını anlayacak kadar öyle ufak bir zekaya sahipsiniz değil mi lan dümbelekler?
Gültekin abi be, keşke sekreterimiz olsaydı. Şimdi gidip o kapıyı açardı ha. <laughs>
Ulan konuşacağınıza gidip şu kapıyı açsanıza lan. İbibikler, şambabaları. Ulan belki de bir sekreter adayı geldi hadi lan.
Buyur birader. Eğer sekreterlik için başvurduysan vazgeç bu sevdadan koçum. Çünkü senin ideal ölçülerinle ancak tır takozu olurmuş.
Yanlış mı geldim acaba? Nöbetçi mafyası değil misiniz?
Buyurun birader, doğru geldiniz. Kültigin Çek Senet Tahsilat Limited Şirketi günün 24 saatinde her nevi çekinizi, senedinizi itinayla tahsil etmeye hazırdır.
Yanlış mı geldim acaba? Nöbetçi mafyası değil misiniz?
Buyurun birader, doğru geldiniz. Kültigin Çek Senet Tahsilat Limited Şirketi günün 24 saatinde her nevi çekinizi, senedinizi itinayla tahsil etmeye hazırdır. Sizinki çek mi senet mi?
Benim 1 milyarlık tahsil edilmesi gereken bir çekim var.
1 milyarlık mı? Babacım şöyle otursana ya. Rahat et Allah aşkına. Oturtun abinizi.
Buyurun.
Allah aşkına otur ya abi ya. Öyle keyfine bak. Arkadaşlar sana kuşburnu çay söylesinler mi güzel abi?
Kuşburnu çay içtiğimi nereden anladın ya?
<laughs> Vallahi para işlerine bulaşan herkes kuşburnu çay içer de ondan şey. <laughs> Şu köşeden abinize bir kuşburnu çay kapıp getirin hadi.
Tamam.
Alo! Oğlum Alper, kahveci Şenol'a söyle abimizin kuşburnu boş bayanınkinden olsun ha.
<laughs> Tamam abi.
Hadi. Vallahi kalp kalbe karşıdır derlerdi de inanmazdım sayın abicim. Ben de var ya sen gelmeden 3 saniye önce diyordum ki şöyle güzel bir abimiz gelse de ben onun 1 milyarlık çekini tahsil etsem diyordum.
Evet. Siz bu 1 milyarlık çeki hallederseniz gerisi de var ona göre.
Hı. Yaksana abi ya, ölümü gör Allah aşkına. Rica edeceğim yani. Yakayım. Demek bu çekin gerisi de var ha?
Siz bunu hallederseniz geride 3 ve 7 milyarlık 2 çekim daha var.
Hadi ya. Vallahi sen hiç merak etme sayın abicim. Biz var ya icabında karıncanın çekini senedini tahsil ederiz ama karıncanın belini incitmeyiz icabında.
Siz benim çekimi tahsil edin de karıncaya ne yaparsanız yapın. Hiç karışma.
Tabii doğru. Tabii tabii.
Çayınız geldi abi.
Aa!
Be.
Ulan eşek sıpası! Siz doğru dürüst bir iş yapmaz mısınız ulan?
Önemli değil canım. Kafanı takma.
Şşş Alper.
Biz işimize bakalım.
Tabii abicim. Sen şöyle tek ayak üstünde dur orada. Hadi canım tek ayak üstünde. Ben senin ayaklarını kıracağım için birazdan tek ayak üstünde yaşamaya alışman lazım. Sayın abim şu muhterem çeki görebilir miyim acaba?
Buyurun canım. Yalnız bu çekin hemen tahsil edilmesi lazım.
Hemen mi?
Çeki yazan adam yarın gidiyor. Adamı sıkıştırıp çeki tahsil etmeniz lazım.
Ya güzel abicim bu çeki yarın tahsil etsek olmaz mı ya? Hani şimdi biz gazeteye ilan verdik sekreter arıyoruz diye biliyor musun? Büroya gelenlerle benim bizzat ilgilenmem lazım da onun için yani.
Olmaz dedik ya birader. Çekin hemen tahsil edilmesi lazım. Adamların burada dursun, sen git çeki tahsil et.
Lan bu hıyarları ofiste bıraksam sekreter diye işe ninemi alırlar. Bunları çek senet tahsiline yollasam üste para verip dönerler. Ulan benim niye şöyle Selçuk Parsa'dan gibi iki tane yardımcım olmadı ya?
Oo, ben mafya diye çadır tiyatrosuna gelmişim. Ben gideyim de kendime başka bir mafya bulayım.
Ya abicim, sayın abim gitmeyin biz. İcabına bakardık, hallederdik. Alper, Kürşat, canlarım.
Efendim abi? Abi.
O dartı getirin bakayım.
Ah.
Kafanıza koyun. Ha? Çift atış yapacağım bu sefer. Kafanıza koyun lan.
Akşam haberleri dinleyemedim. Hükümet yeni bir şeylere zam yapmış mıdır acaba? Gerçi etiketleri 2 saat önce değiştirdim ama neme lazım canım? Bu ara muhakkak bir şeylere zam yapmışlardır yine. Ben tedbirimi alayım da.
İyi akşamlar.
Kaygısız Gross Market 3750 parça malı ve de yeni değiştirilmiş etiketleriyle hizmetinize hazırdır efendim.
Merhaba Memnun. İyi akşamlar dedik değil mi?
Benim iyi akşamlarımdan sana ne terbiye?
Öyle deme Memnun. Ben seni çok özledim. Kaptım bohçamı geldim. Aynı 14 yıl önceki gibi.
Hadi oradan be, hadi oradan be. Reha Muhtar, Osman bilmem ne, Defne Samyeli bile programını bitirip de yattılar. Senin ne işin var bakkal dükkanlarında ha? Resmi nikahlı kocandan izin aldın da mı geldin bakkala ha?
Memnunum. Dadalı oğlum. Benim bir tane kocam var, o da sensin. Sana nikah basıp tek başıma karın olmak için gitmiştim nikah dairesine.
Hadi hadi bırak çeneyi, bırak çeneyi. Dükkanın bereketini kaçırmadan ne istiyorsan söyle de verelim.
Bak şu taze yumurtalar gibi iki gözüm önüme aksın ki o adam senin yerine sahte imza atacak aşağılık bir figürandı. Oysa benim hayatımın başrol oyuncusu sensin Memnun.
Ben sizi köyden buraya benim üstüme nikah kıyın diye mi getirdim ha? Hepiniz üçkağıtçısınız. Soyadlarınızı da parsadan olarak değiştirseydiniz bari.
Aşk olsun Memnunum.
Ulubatlı Hasan'ım. Ha, belki Sabriye ile Kafiye oraya gerçekten koca bulmak için gitmişlerdi. Ama ben sahte bir imza ile senin tek resmi nikahlı karın olmak için gitmiştim.
Hadi bırak çeneyi, bırak çeneyi de ne istiyorsan söyle hadi.
Ben buraya seninle kalmaya geldim.
Ne? Burada benimle kalmaya mı geldin?
Evet, hem de tedarikli. Bak yastığım, yorganım, horlama sopam bile var Memnun.
Ha, ver bakayım şu yastıkta yorganı bakayım. Ha. Ha, kız bayağı da yumuşakmış ha.
Çok yumuşak. Tabii yumuşak çünkü ben onları İsmail yatağından çaldım.
Tamam, ben de bunları senden çaldım. Sen de doğru evin yolunu tutuyorsun. Hadi bakalım yürü.
Burada kalmayacak mıyım?
Hayır, ben bu gece burada bana sadık deterjanlarım, beyaz peynir tenekem, salamlarım, sosislerim, sucuklarımla kalacağım. Senin gibi sadakatsiz kadınların yeri de İsmail denen üçkağıtçının evidir. Hadi yallah, hadi hadi.
Hadi. Ha, alo. Ha, ben Hacı Gaffur. Hangi Hacı Gaffur mu? Ya hangi Hacı Gaffur olacak? Kocan Hacı Gaffur. Yine mi çıkaramadın? <laughs> Ya kocan Hacı Gaffur, uzatma uzatma. Tamam.